Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Can, kanalıma ve videoma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Size bu videoda, videoda hikayemi anlatacağım arkadaşlar. Brawl Stars'a nasıl başladım vesaire vesaire hikayemi anlatacağım. Ee, hikayeme geçmeden önce like atıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi ben Brawl Stars'a iki bin yirmi yılında başladım. iki bin yirmi yılı. Yani bakayım, e, dört yıl önceydi. Şu an ben on dört yaşındayım. on yaşında falan başladım. Ba- B S'ye başlama e, sebebim olanlardan yani mahalle arkadaşlarımdı. Arkadaşlar B S'ye başlama, başlamama neden olan arkadaşlarımdı. Mahalle arkadaşlarım ve okul arkadaşlarımdı. Oyun bayağı konuşuluyordu. iki bin yirmi yılında popülerdi arkadaşlar oyun. Ee, herkes okulda, mahallede falan. Okulda bu oyunu konuşup mahallede arkadaşlarım bu oyunu oynuyordu ve benim cihazım olmadığı için oynayamıyordum arkadaşlar. Ve e, aileme cihaz, bana cihaz almalarını istedim. Ee, o cihazla arkadaş e, yalvar yakar bir cihaz aldırdım. O cihaz e, hatırlamaya çalışayım. Galaxy, Samsung Galaxy A yedi miydi? Samsung markasıydı, onu hatırlıyorum ama hangi markaydı onu hatırlamıyorum arkadaşlar. Cihazı aldırdım. Sonra Brawl Stars indirdim. Arkadaşlarıma sordum. Oynamayı öğrettiler biraz falan. Yani nereden oyuna girilir, nasıl maça girilir falan. Arkadaşlarımdan öğrendim. Ee, ve ben kısa bir süre içinde arkadaşlarımdan, e, okul arkadaşlarımdan ve sın-, e, mahalle arkadaşlarımdan iyi oynamaya başladım. Ee, bana e, on T L karşılığında e, hesap kasıyorlardı. Her kastığım, e, her kazandığım maç başına da arkadaşlar bana iki lira mı üç lira mı ne veriyorlardı. Tabii bu iki bin yirmi için çok güzel bir para arkadaşlar. Şu an değeri yok. Bunu biliyorum ama o zaman için çok güzel bir paraydı, iki üç lira. Kazandığım maç başına iki üç lira yani. Ee, ben hesap kastım kastım kastım. İşte para kazandım falan. Sonra ee, ne oldu? Yine ben hesap kastım. Sonra baya bir kazandım arkadaşlar para. Ama cihazım kasmaya başladı. Ee, parayı bana hesabıma taş alarak veriyorlardı arkadaşlar. Ee, Yani o zamana göre taş alıyorlardı bana. Okul arkadaşlarım falan taş alıyordu hesaba falan girip. İşte sonra benim tabletim kasmaya başladı. Samsung'dan ne beklersin ki? Samsung'dan bir şey beklemeyin arkadaşlar. Kasmaya başladı. Sonra ben taş olarak değil de e, nakit olarak istedim. Yani parayı bana direkt bana vermelerini istedim ve ben böyle para biriktirdim. Ve biraz da çalıştım. Kendime bir cihaz aldım arkadaşlar. Cihazın adını söylemeyeceğim. Cihaz güzeldi. Hesapları daha fazla kasmaya başladım. Sonra bin beş yüz kupa falan yani. beş yüz kupa karakter yapmak iki bin yirmi için aşırı güzel arkadaşlar. bin kupa yapmak zaten o zamanlar imkansız gibi bir şeydi. Ee, yani çok zordu. İmkansız değildi ama zordu. Ben beş yüz kupa karakter yapıyordum. Ve benim ilk main'im arkadaşlar Colt oldu. O zamanlar falan full Colt main'im ben. Ve attığım çoğu Colt V S'sini yeniyordum arkadaşlar. Ee, bazen iyi F P S cihazlar yüzünden ve internetim yüzünden kaybediyordum. Ve ailem bana e, sen bu parayı nereden kazanıyorsun vesaire dedi. Çalıştıkları, çalıştığımı biliyorlardı. Ee, ancak ım, ben nasıl bu kadar kısa zamanda bu kadar kazandım vesaire olayı anlattım. Oyunda hesap kasıyorum falan dedim ve inanmadılar tabii ki. Hırsızlık vesaire sandılar ama e, haklı olarak da ben onları haklı buluyorum. Ee, sonra işte anlattım falan filan. Sonra yine ne oldu? Hesaba girme banı. Hesaplara girmek için ban vardı ama bunu Supercell iyice dikkate aldı. Hesaba hesap kasmanın ve başkasının hesabına girmenin ban, acı, ban cezası vardı. otuz bir gün veya kalıcı ban. Ve hesap e, şeyi bıraktım ben. Hesap kasmayı bıraktım. Ve ım, yeni sınıflara geçtim. Yüksek sınıflara yani dördüncü sınıf, beşinci sınıf falan filan. İşte ama takdir ve teşekkür alma aldığınızda o ailenizin sizinle gurur duyması efsane bir şey. Yani tabii o zaman için öyle, şu an için öyle değil. Cidden şu an için öyle bir şey hissetmiyorum.
Ama o zaman için takdir teşekkür aldığındaki tebrikler falan diyorlar yani aile içinde falan. O zaman için çok güzel bir şeydi. Ee, sonra işte arkadaşlar ben yine internetten dolayı B S'yi bırakmak zorunda kaldım arkadaşlar. Ve B S'yi bıraktım. Eve bir Wi-Fi sistemi, internet sistemi aldım. Aldık yani. Ve ben e, yine girip kupamı vesaire kasıyordum arada. Ve derslerime de çalışıyordum bu arada. Onu da söyleyeyim. Çalışkan çocuktum eskiden. Bak eskiden. Ee, ve arkadaşlar birisi vardı. Ee, aslında bu ismi onda o önermişti bana eskiden. Ben oyuna Can Reis ismiyle başlamıştım. O zamanlar Reis Kral ismini herkes koyuyordu düşüncesizce. Ve bir biri yine bana hesap kastırmak istedi. Ben dedim bak ban yersin falan karışmam. O da dedi bir şey olmaz, karşılığında sana taş atarım dedi. Ve ben tabii ki de şey yapmadım, yine durmadım. O adamın ismi neydi? Ee, o adamın ismi Izdırap'tı arkadaşlar. Türkçe olarak Izdırap yazıyordu. İsmi Izdırap'tı oyunda. Ve ben girdim yine kastım. Ve taşımı da attı yani arkadaşlar. Arkadaşlıktan silip klandan da çıkabilirdi ama yapmadı. Ee, ve bana taşımı sözü verdiği gibi attı arkadaşlar. Ve arkadaşlar onun hesabı ban yedi. Hesabı Max'a yakındı. Max vesaireydi sanırım. Hatırlamıyorum ama o zamanın hesabı şu an oyuna hala devam etseydi eğer seksen doksan bin kupa olurdu. Oyunculuğu iyiydi ama cihazı ve interneti kötü olduğu için kendisi kupa kasamıyordu. Ve ben kasıyordum. Hesabı günlerden bir gün e, kilitlendi. Kilidi açtırdık. Açtı yani. Kilidi açtırdı. Yardım ve desteği yazarak. Ama hesap sonra kalıcı ban yedi. Hesaba başka bir cihazdan giriş yaptığım için ve aynı şehirde olmadığımız için. Hesap kalıcı ban yedi. Sonra tekrardan bir hesap açtı. O hesapla e, ilerledi ama oyunu sıktı. Onu sıktı açıkçası. Ve o max hesabını kaybettikten yani kalıcı yedikten sonra oyundan iyice soğudu. Ve oyunu bırakmak zorunda kaldı. Buraya kadar her şey tamam.
Sonra işte hesap, kimsenin ben bir daha hesabına girip e, kasıcılık yapmadım. Hiç kimsenin hesabını kasmadım. Çünkü insanların emeğinin gitmesini istemiyordum. Benden yana sorun yok. Ama insanlar o kadar emek vesaire veriyor. Bir de bana hesap kastığım için para veriyorlardı. Ve bu yüzden arkadaşlar ben bıraktım. Hesap kasıcılığını bıraktım, kasmadım bir daha. Kimsenin hesabını kasmadım. Ee, sonra ben de oyunu bıraktım arkadaşlar ve iki bin yirmi dört yılına gelelim. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört. Ben ee, eski hesabımın Gmail'ini unuttum. Eski hesabımın Gmail'ini kaybettim. Bende yoktu. Sonra yeni bir hesap açtım. O hesapla on bin kupaya vesaire geldim iki bin yirmi üçte. Sonra yardım ve desteği yazmak aklıma geldi. Hesabın I D'sini, tam kupasını falan bulmak ya bir hafta falan sürdü, bulamadım. Çok zor buldum. Onu da girdiğim klan sayesinde buldum. Girdiğim klandan profilime girip I D'mi vesaire aldım arkadaşlar. Ee, sonra hesabımı kurtardım. Hesabım iki bin yirmi dört yılında benim yirmi beş bin kupaydı arkadaşlar. Ve iki bin yirmi beşe kadar kırk altı bin kupa yapmıştım. O hesabın ismi Efsane Gamer'dı. Efsane Gamer ismi nereden geliyor hadi onu size söyleyeyim. Ben arkadaşlar YouTube'a başlayacaktım. Herkes, yani YouTuber'lar çok izleniyor, insanlara güzel yorum alıyorlar ya, ben de alırım sandım. Ve YouTube'a başlamak için Google'a nick oluşturucu yazdım. Oraya mesela isim oluşturuyorum. YouTube ismi yapacağım. E, isimde bulunan bulunmasını istediğim şeyleri yazmamı istedi. Efsane yazdım. Virgül Y T yazdım. Bana Efsane Gamer Y T ismini önerdi. Ve ben Efsane Gamer Y T ismini kullandım arkadaşlar. Ve o kanalda bayağı yükseldim. Ve fanlarım vesaire de vardı. bin beş yüz aboneye kadar gelmiştim. Ve benim o kanalım arkadaşlar teliften dolayı kapandı. Sonra tabii ben bayağı üzüldüm. Sonra kanal satın aldım. Kanal satın aldım derken B S hesabıma takasladım. kırk altı bin kupalığa. Kanalı ilk aldım. B S hesabımı sonra verdim. on bin, sekiz bin aboneyken alıp on bin abone yapmıştım. Benim o kanalda ismim Lerox B S idi. Ama sonra o kadar emek vardı benim B S hesabımın üzerinde, takası tekrardan yaptım, B S hesabımı geri aldım. Ve sonra Mecha Colt'um falan da vardı hesapta. Mecha Colt vesaire de almıştım. Kanalı takas yaptığım kişi Selman Poyraz Şahin'di. Yani bana her zaman destek çıkan can dostum. Ee, sanaldan güvenebileceğim en dürüst kişiydi. Hiç yalan söylemeyen ve çok dürüst olan birisiydi.
Sonra ben kanalı tekrar ona verdikten, B S hesabımı aldıktan sonra bu kanalı açtım. Agony kanalı. Aslında bu kanal vardı, Efsane Gamer kanalım varken. Ama yan kanalımda yetmiş aboneydi. Sonra ben yayın özelliğini aktifleştirdim ve yayınlara başladım. İlk başta hedefim bin aboneydi ve bin abone yaptım. Yayınlar yaptım, yayınlar tuttu, izlendi izlendi. Ve tam bir değil de beş gün veya bir hafta içerisinde bin abone oldum. Sonra yayınlara devam ettim. üç bin aboneye kadar çıktım. Her şey buraya kadar güzeldi arkadaşlar. Ama sonra ne oldu? Benim B S hesabım çalındı arkadaşlar. Bir hacker değil de panelci diyelim. Ve bunun yüz benim hesabımı çaldı arkadaşlar. Hesaba erişimim komple kayboldu. Ben de hesabı eskiden para yatırdığım için dekont, yardım ve destek dekontları istedi. Bende de dekont yoktu. Dekontları kaybetmiştim ve hesabımı geri alamadım. Sonra B S'ye bıraktım. Ee, ve Nuls'a başladım. Nuls'ta arkadaşlar sıfır kupa hesabım. Sıfır kupa hesabım vardı benim. Ve o hesabım buydu arkadaşlar benim. Ben bu hesapla Nuls'a başladım. Yani B S hesabım çalına, çalındıktan sonra B S'ye geri devam etmek istemedim. Ve Nuls'a başladım. on bir günde sıfırdan yüz bin kupa yaptım ve yirmi iki bin kupa kit yaptım. Sezon sonu on üç bin beş yüz kupaya kadar düştü. Sonra arkadaşım olan Frosty yani Efe'den bu hesabı ben satın aldım arkadaşlar. dört yüz iki K iken satın aldım. Şu an dört yüz on iki K T R beş mouse'u var. Ben kastım on K'dan on beş K yaptım. Ve arkadaşlar çok iyi birisiyle, yani bir, iyi bir kızla tanıştım. İsmi Esila'ydı. İlk başta ben bu kıza ne kadar küfür etsem de sonradan arkadaş oldum vesaire vesaire, sonra işler büyüdü. Sonra ben ismime yazdım. Zaten de şu an ismimden görüyorsunuz. Can Esila, Milo Esila falan. Ve arkadaşlar şu an mutluyuz yani. Öyle. Kız arkadaşım. Ve arkadaşlar şu anki durumum bu. Beni oyun yani ızdırap Agony ismi mesela nereden geliyor? Demiştim yani videonun başlarında falan ızdırap diye birisi vardı, hesabını falan kasıyordum ve kalıcı ban yedi diye. İşte arkadaşlar o ızdırap'ın İngilizcesine baktım. Direkt ızdırap diye YouTube kanalı açsam velet vesaire diyeceklerdi. Takmayacaktım ama linç yemek sevmiyorum. Linç yemeyi sevmiyorum. Linçlenmeyi sevmiyorum.
Ee, sonra ben bunun İngilizcesine bakayım dedim. Izdırap'ı İngilizceye çevirdim çeviriden. Agony yaptım. Agony çıktı ve ismim güzel durduğu için de Agony yaptım. Yani şu an YouTube'daki Agony ismimin anlamı yani bu. Böyle bir hikayemi anlatmak istedim. Ee, nereden nerelere geldim. Bunları hep anlatmak istedim. İnsanlar merak ediyor mu bilmiyorum. Ediyor muydu onu da bilmiyorum. Ama ben çekmek istedim arkadaşlar. Ee, umarım güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.